Tam bu anda gök ve yer arasında güçlü bir şey hizalanıyor. Şu anda bu sözleri duymanız tesadüf değil. Her şeye hükmeden yaratıcı sizi belirli bir amaç için buraya getirdi. Bu herhangi bir mesaj değil, gerçekliğinizi tamamen dönüştürebilecek kutsal bir vahiydir. Belirsizlik içinde veya varoluşun kenarlarında yaşamaya mahkum değildiniz. Karşılaştığınız her zorluk, sessizlikte döktüğünüz her gözyaşı ilahi bir hazırlığın parçasıydı. Tanrı sizin için vaatleri korudu, hayatınıza salınmak üzere olan ihtişamın ağırlığını taşımaya hazır olana kadar kurtardı. Bu, uyanmanız, kendinizi konumlandırmanız ve bu an için saklı olanı almanız için göksel bir davettir. Etrafınızdaki ilahi varlığı sadece bir duygu olarak değil, Tanrı'nın şimdi zamanı dediğini teyit eden bir şey olarak hissedin. Önümüzdeki birkaç dakika sizi en çılgın hayallerinizin ötesinde bir dönüşüme götürecek ruhsal portalları açacaktır. Hazır olun, çünkü gelecek olan sadece yüzeysel bir değişim değil, yolunuzun tamamen yeniden tanımlanmasıdır. Seçildiniz, cilalandınız ve şimdi parlamaya çağrılıyorsunuz. Zaman geldi. Gizli amaç, şimdiye kadar deneyimlediğiniz her şeyin, sessiz savaşlar, belirsizlik geceleri, görünmez hissettiğiniz anlar, daha derin bir anlamı vardı. Dünya bunu fark etmese de Tanrı sahne arkasında çalışıyor, hikayenizi ilahi bir kesinlikle şekillendiriyordu. Unutulmuyordunuz, hazırlanıyordunuz. Tıpkı bir elmasın yoğun baskı altında oluşması gibi, inancınız gizli yerlerde test edildi ve güçlendirildi. Karşılaştığınız her deneme bir kaza değildi. Her şey dağılmış gibi göründüğünde bile sağlam durup durmayacağınızı görmek için gerekli bir testti. Ve öyle de yaptınız. Şimdi, Yüce Tanrı sürecin ortasında gizli olan amacı ortaya çıkarmaya hazır. Ertelenmiş gibi görünen vaatler tam da bu an için saklanıyordu. Tanrı büyük şeyleri kırılgan kaplara bırakmaz. Ve şimdi sizin her zaman sizin için kaderi belirlenmiş olanı almaya hazır olduğunuzu görüyor. Anonimlik yolculuğunuz sona eriyor çünkü sizin daha büyük bir planın temel bir parçası olarak ortaya çıkmanızın zamanı geldi. Deneyimlediğiniz hiçbir şey boşa gitmedi. Karanlıktaki her adım, cevapsız her dua, uykuda bırakılan her rüya, hepsi hayatınızın ilahi anlatısına dokunuyordu. Şimdi perde kalkıyor ve yolun neden bu kadar zor olduğunu anlamaya başlayacaksınız. Gizli amaç netleşmek üzere ve netleştiğinde mükemmel bir anlam kazanacak.
Doğaüstü aktivasyon Tanrı hayatınızda benzeri görülmemiş bir değişimi serbest bırakıyor. Bu sadece küçük ayarlamaların olduğu bir mevsim değil, aynı zamanda varlığınızın her alanını etkileyecek radikal bir dönüşüm. Ölüleri dirilten aynı güç sizin adınıza çalışıyor, koşulları yeniden düzenliyor, ilişkileri onarıyor ve bir zamanlar sadece engellerin olduğu yerlerde yollar açıyor. Ruhsal yaşamınız yeni bir seviyeye yükselecek. Kuraklığın olduğu yerde vahiy kaynakları fışkıracak. Bir zamanlar cevaplanamaz gibi görünen sorular, ilahi bir bulmacanın parçaları gibi önünüzde netleşecek. Uykuda olan yetenekler şaşırtıcı bir yoğunlukla uyandırılacak ve sahip olduğunuzu bile bilmediğiniz yetenekleri keşfedeceksiniz. Fiziksel ve maddi alemde olağanüstü müdahalelere tanık olmaya hazır olun. Tıbbın geri döndürülemez olarak gördüğü durumlar, iflas etmiş gibi görünen ekonomiler, imkansız ilan edilen hayaller, her şey Tanrı'nın hayatınızda başlattığı doğaüstü aktivasyona tabidir. Bu genel bir vaat değil, bu sözleri dinleyen sizler için özel bir çağrıdır. Doğaüstü olan birçok kişi pes ederken sizin sebat etmeniz nedeniyle serbest bırakılıyor. Şimdi sadakatinizin meyvelerini kırıntılar halinde değil, taşan ölçülerde biçme zamanıdır. Gelecek hasat ektiğinizle orantılı olmayacak, hizmet ettiğiniz Tanrı'nın büyüklüğüyle orantılı olacaktır. İlahi görev, şans eseri bulunduğunuz yerde değilsiniz. Hayatınızdaki her adım, her karşılaşma, her görünen tesadüf yaratıcı tarafından titizlikle düzenlenmiştir. Tıpkı Ester'in böyle bir zaman için saraya yerleştirilmesi gibi, siz de ebedi bir amacı yerine getirmek için tam olarak olmanız gereken yere yerleştirildiniz. Varlığınız kozmik bir kaza değil, ilahi planda stratejik bir aracısınız. Tanrı, gizli kalmış çağrınızın katmanlarını ortaya çıkarıyor. Belki de kutsal bir rahatsızlık, dünyanın açıklayamadığı bir huzursuzluk hissettiniz. Bu, sizi bu ana hazırlayan ruhtu. Taşıdığınız armağanlar, göğsünüzde yanan tutkular, hatta sizi derinden yaralayan adaletsizlikler, hepsi misyonunuz için araçlara dönüştürülüyor. Bu yalnız bir yolculuk değil. Tıpkı Davut'un güçlü adamları ve Pavlus'un da diğer bakanları olduğu gibi, Tanrı sizi çağrınızı tamamlayacak önemli insanlarla buluşturuyor. İlahi olarak belirlenmiş ilişkiler ortaya çıkmak üzere.
Ruhunuzda yanan aynı ateşi ve vizyonu taşıyacak ortaklıklar. Dünya içinizdekilere ihtiyaç duyuyor. Bu şöhret veya insanca tanınma ile ilgili değil, dünyanın temelleri atılmadan önce yapmak üzere yaratıldığınız işi sadakatle yerine getirmekle ilgili. Bu gerçeği tamamen benimsediğinizde korkuyu aşan bir cesaret, eleştiriyi görmezden gelen bir kararlılık ve tüm anlayışları aşan bir huzur keşfedeceksiniz. Hayatınız daha önce hiç olmadığı kadar anlam kazanacak. Finansal Rönesans. Ekmekleri ve balıkları çoğaltan, kuraklık sırasında İlyas'ı ayakta tutan ve halkının geçmesi için denizi ayıran aynı Tanrı sizin mali durumunuzda harekete geçmek üzere. Bu basit bir ekonomik gelişme değil, gerçek bir finansal yeniden doğuş olacak. Tüm insan mantığına meydan okuyacak bir mucize. Sizi çevreleyen sınırlamalar doğaüstü tedarik için yol açmak üzere kaldırılıyor. Size açıklanan ilahi stratejiler, refahın geleneksel paradigmalarını kıracak. Yenilikçi fikirler, beklenmedik fırsatlar ve ilahi olarak düzenlenmiş karşılaşmalar yolunuza çıkmaya başlayacak. Bir zamanlar kıtlık olan yerde yalnızca göksel müdahaleyle açıklanabilecek bir kolaylıkla açılan kapılar göreceksiniz. Aşılmaz görünen borçlar bile şaşırtıcı şekillerde çözülecek. Ancak şunu anlayın. Bu refah yalnızca kişisel faydanız için değil, İbrahim'in bir lütuf olarak kutsanması gibi size gelen kaynaklar daha büyük bir amaca sahip. Krallığı ilerletmek, bakanlıkları desteklemek ve hayatları dönüştürmek için araçlar olacaklar. Tanrı size daha fazlasını emanet ediyor çünkü cömert kalbinizi ve onun işine olan bağlılığınızı biliyor. Hayatınızda Malaki 3:10'un gerçekleşmesine tanık olmaya hazır olun, cennetin pencereleri açılıyor ve bereketler taşarak onları tutacak kadar yer kalmıyor. Bu finansal yeniden doğuş sadece tarihinizi işaretlemekle kalmayacak, aynı zamanda sizden sonraki nesillere bir miras bırakacak. İçsel devrim dünya dışsal dönüşüm ararken, Tanrı içinizde sessiz, derin bir devrim başlatıyor. Düşünme, hissetme ve hayata bakış açınızı kalıcı olarak değiştirecek ruhsal bir başkalaşım. Bu yüzeysel bir değişim değil, Mesih'teki kimliğinizin tamamen yeniden inşasıdır. İçinizde Mesih'in zihninin oluşması için eski zihinsel kalıplar çözülüyor. Bakış açınızda önemli değişiklikler fark etmeye başlayacaksınız. Bir zamanlar sizi felç eden korkular güçlerini kaybedecek. Yenilgi düşünceleri yerini Tanrı'nın sadakatine sarsılmaz bir güvene bırakacak. Günlerinize hakim olan kaygı, insan anlayışının ötesinde bir huzura yol açacak. Bu dönüşüm o kadar belirgin olacak ki, etrafınızdakiler gözlerinizde, sözlerinizde ve eylemlerinizde farklı bir şey fark edecekler.
Tanrı ruhsal duyarlılığınızı geri kazandırıyor. Bir zamanlar onunla yürüyüşünüzde belirsiz görünen şey netleşecek. Ruhun sesini ayırt etme yeteneğiniz keskinleşecek ve kararlarınızda ilahi bir kesinlikle hareket edeceksiniz. İçinizde uyuyan ruhsal armağanlar yeni bir yoğunlukla uyandırılacak ve sizi yaklaşan hasada hazırlayacaktır. Bu içsel devrim, Tanrı'nın sizin aracılığınızla yapacağı her şeyin temelidir. Zihniniz yenilendiğinde ve kalbiniz göksel amaçlarla uyumlu olduğunda, hiçbir engel çok büyük olmayacak, hiçbir rüya erişilemez olmayacaktır. Tanrı'nın ihtişamını daha önce hiç olmadığı kadar tezahür ettirmek için içeriden hazırlanmaktasınız. İlahi huzur ve cesaret ruhunuzun içine yeni bir huzur boyutu yerleştiriliyor. Dünyanın sunduğu kırılgan huzur değil, yalnızca Mesih'in verebileceği sarsılmaz huzur. Bu huzur en yoğun fırtınaların ortasında bile kalbinizi ve zihninizi koruyarak güçlü bir kalkan görevi görecek. Çevrenizdekileri şaşkına çevirecek doğaüstü bir dinginlik geliştireceksiniz. Çünkü herkes sizin yıkılmanızı beklerken siz sağlam duracaksınız. Bu huzurla birlikte içinizde kutsal bir cesaret doğacaktır. Bu insan kibri değil, yalnızca kutsal ruhtan gelebilecek cesarettir. Yetkiyle gerçeği konuşmaya başlayacak, devlerle tereddüt etmeden yüzleşecek ve bir zamanlar sizi geride tutan bölgelere gireceksiniz. Tıpkı öğrencilerin Pentekost'tan sonra dönüştüğü gibi yaşama ve tanıklık etme biçiminizi dönüştürecek bir cesaretle giyinmiş olacaksınız. İç huzuru ve dış cesaretin bu ilahi birleşimi sizi Tanrı'nın ellerinde güçlü bir araç yapacaktır. Kaosun ortasında bir istikrar noktası, karışıklık zamanlarında bir hakikat sesi olacaksınız. İnsanlar kişiliğinizle değil, içinizden akan ilahi tezahürle varlığınıza çekilecekler. Tanrı size baskı karşısında kararlı kalmanız ve zorluklar karşısında cesur olmanız için lütuf veriyor. Bu, çağrınızın büyük gerçekleşmesi için son hazırlıktır. Tanrı'nın huzuru içinizde hüküm sürdüğünde ve ruhun cesareti eylemlerinizi yönlendirdiğinde, karanlığın hiçbir gücü sizi durduramayacaktır. Son kurtuluş, sizi esir tutan görünmez zincirlerin bir kez ve sonsuza dek kırılacağı belirleyici an geldi. Lazarus'a mezardan çıkmasını emreden aynı güçlü ses şimdi hayatınız üzerinde kurtuluş ilan ediyor. Yıllardır sizi geride tutan ruhsal bağlar, kutsal ruhun karşı konulamaz gücü tarafından çözülüyor. Yolculuğunuzu tamamen yeniden tanımlayacak yeni bir özgürlük alanına giriyorsunuz. Ailenizdeki tekrarlayan yenilgi kalıpları iptal ediliyor. Başarısızlık, hastalık ve durgunluk döngüleri İsa'nın adının yetkisiyle kırılıyor.
Kalıtsal bir lanet gibi görünen şey, nesiller boyu sürecek bir nimete dönüşüyor. Sadece özgür bırakılmıyorsunuz, soyunuzun zincir kıranı oluyorsunuz. Bu kurtuluş, bir zamanlar kafa karıştırıcı görünen alanlara netlik getirecek. Kendiniz hakkında inandığınız yalanlar, değerinizle ve amacınızla ilgili çarpıtmalar ilahi gerçekle değiştiriliyor. Kendinizi Tanrı'nın sizi gördüğü gibi göreceksiniz. Sevilen bir çocuk, meshedilmiş bir savaşçı, büyük işler için seçilmiş bir kap. Dünya dönüşümüze tanık olacak ve bunu yalnızca Tanrı'nın başarabileceğini bilecek. Bu yalnızca sizin yararınıza bir serbest bırakma değil, Mesih'in dönüştürücü gücüne dair canlı bir tanıklıktır. Zincirler düştüğünde yalnızca özgürlük içinde yürümekle kalmayacak, her zaman sizin olan kaderi yerine getirmek için koşacaksınız. Ebedi miras. Bu mesaj size şans eseri gelmedi. Her kelime ruhunuzda hayatınızın kökten değişmek üzere olduğu farkındalığını uyandırmak için ilahi bir şekilde yönlendirildi. Bu vahiy ile şimdi ne yapacağınız yolculuğunuzun ebedi etkisini belirleyecektir. Bu sadece nimetler almak için bir davet değil, cennetin hayatları dönüştüreceği bir kanal olmaktır. Bırakmaya mahkum olduğunuz miras, dünyevi başarıların çok ötesine geçer. Tanıklığınızla dönüştürülen hayatlar, itaatinizle ulaşılan kalpler, bugün ektiğiniz tohumlardan etkilenecek gelecek nesillerle ilgilidir. Kutsal yazılarda bahsedilen inanç kahramanları gibi adınız şöhret veya zenginlikle değil, yaratıcının ellerine bırakılmış bir kap olarak hatırlanacaktır. Bir sonraki adım sizindir. Bu mesajı paylaşarak, kehanet sayılarıyla yorumda inancınızı ilan ederek, bu dönüşüm yoluna kendinizi adayarak ruhsal kaderinizi mühürlüyorsunuz. Bu, çağrıya cevap verme, amacınızı benimseme ve Tanrı'nın sizin için hazırladığı dolulukta yürüme zamanınızdır. Cennet sizin cevabınızı bekliyor. Dünya içinizdeki şeye ihtiyaç duyuyor. Bu sadece bir sonuç değil, hayatınızın en sıra dışı evresinin başlangıcıdır. Bundan sonraki her adımınız sizi karanlıktan kendi harika ışığına çağıran kişi aracılığıyla imkansızın gerçeğe dönüştüğünün canlı bir beyanı olsun.